Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Sen Çal Kapımı dizisi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hadi geçelim videomuza. Gelen haberlere göre yapımcılar da gerçek hayatta sevgili olan Erçel ve Bürsin çiftinin bu güzel ilişkisini bir projeyle taçlandırmak istemiş. İddiaya göre çifte sürpriz bir teklif geldi. Çiftin arasındaki büyüleyici enerjiyi sinema arkalarına taşımak isteyen yapımcılar Hande Erçel ve Kerem Bürsin'e film teklifiyle gitti. Eğer iddialar doğruysa Erçel ve Bürsin şimdi bir sinema projesine hazırlanıyor. Başrollerini birlikte paylaşacakları filmle ilgili yapılan herhangi bir açıklama yok. Ancak gerçekleşirse bomba etkisi yaratacak kesin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.